on dokuz şehit verdik alanda. Nereden çıktı? Araştırmaya kalmadan Aktütün Karakolu'na saldırdılar. yüz elli kişilik grupla çatıştık. Sabah yedi gibi girdik çatışmaya, öğleden sonra saat üçe kadar neredeyse. Öldürmeyen Allah öldürmedi, samimi söylüyorum, o pusudan çıkmanın imkanı yoktu. İki askerle gittim helikopterle, karadan da takviye birliklerini gönderdim. Helikopter isabet aldı, helikopterden atladık aşağı, sürüne sürüne karakola girdik ki her taraf terörist oldu. Biz zaten hiçbir şey yapamadık. Direkt girdik mevziye, silahlarımızı aldık, başladık çatışmaya. Gelen teröristlerin çoğunu vurduk. O çatışmada da ama yirmi iki şehidimiz var. Peş peşe inanın Derecik karakolumuza sekiz yüz kişiyle saldırdılar. sekiz yüz. Karakolun mevcudu yüz elli kişi. O zaman köylülere de silah vermiştik. O köylünün desteğiyle, Mehmetçiğin kahramanlığıyla dört yüz kayıtlarda var. Açın telefon sorun. Dağlıca şehitlerinin sorumlusu hükümettir. Türk adaleti bu hesabı hükümete soracaktır dedim, canlı yayın kestiler. Ama Türkiye'de hiç kimse beni arayıp da albayım sen ne demek istedin diye sormadı. Niye sormadı biliyor musunuz? Çünkü benim söylediğim doğruydu. İşte Dağlıca Aktütün. Burası Hakkari. Aşağıdan giden bu sarı çizgi Türkiye-Irak sınırı. Şu altta gördüğünüz bölge bu başbakanla halay çeken Barzani'nin bölgesi. Bu Barzani bölgesinde Avaşin ve Basyan denilen iki nokta var. Teröristler burada. Şimdi de burada. Şimdi. Bu Dağlıca ve Aktütün'de sınırda iki karakol, aralarında elli kilometre mesafe var. Başka bir yerleşim yeri de yok. Yalnız karakol. Yani yukarıda Allah, aşağıda Mehmetçik, elinde silah, hudut namustur deyip görev yapan karakol. Ama bu iki karakolun öyle bir kaderi var ki Dağlıca'nın altında Avaşin var, iki saatlik yaya yürüyüş, Aktütün'ün aşağısında da Basyan, teröristler de orada. Dağlıca baskını ne zaman oldu? yirmi bir Ekim iki bin yedi. Detayıyla biliyorsa ya içindedir ya kendisi yapmıştır. Ama soruşturmayı yapan savcılık Abdülkadir Aygan'ın ifadesini bile almadı yıllar boyu. İşte Tuncay Güney, Yahudi kılıklı haham. Televizyona çıkardılar. O konuştu. Hurşit Tolon orgeneral gözaltına alındı, teröristi. Ama Hurşit Tolon'u tutuklayan hukukun elinde hala Tuncay Güney'in alınmış bir ifadesi bile yok.
Gizli tanık, kim olduğu belli değil. İşte terörle mücadele eden ordunun komutanı Orgeneral Saldıray Berk. Gizli tanık diyor ki Orgeneral Saldıray Berk hükümeti devirecek, işte anayasayı yıkacak, örgüt kurdu diyor. Hemen Orgeneral Saldıray Berk hakkında terör örgütü kurmaktan dava açtılar. Teröristler ihbarcı oluyor, komutanlar terörist oluyor, hapse atılıyor ve gizli tanıklar. İşte ben açık tanığım. Adım Erdal Sarizeybek, beş senedir haykırıyorum. İnsan işsiz, ver koyunları kuzuları, terör ve kaçakçılık öldürdü hayvancılığı. Ver koyunları kuzuları, aç iplik, yoğurt, süt fabrikalarını, hayvancılığı geliştir, insanlar rahat huzur içinde yaşasın. Yapmıyor, yapmıyor, yalan söylüyor. Hayvancılığı geliştirmek yerine ne yapıyor? Avrupalı inek ithal ediyor. Avrupalı inek. Kültürel boyutu, sosyal boyutu diyor. Haykırıyoruz. iki milyon göç. O insanlar kendi isteğiyle göç etmedi ki. Güvenliği sağlayamadı. Halkımız, gençliğimiz tehlikeyi biliyor. Siz toplayın gençliği, ben gelirim seve seve. Çünkü ben öldükten sonra size bunları anlatacak kimse kalmayacak.
Allah uzun ömür versin.